Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle bugün neden facecam yok? Ee, arkadaşlar bazı günler facecam olmayacak çünkü bunun nedeni e, facecam'li videoların boyutu yüksek olduğu için arkadaşlar internetim çok yeterli değil. Yeterli olmadığı için ise arkadaşlar bazı videolarımda facecam olmayacak ama genel itibariyle facecam'le atmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce seksen dokuz bin abone yolunda bize destek veren herkese çok teşekkür ederim. Çok az kaldı. Desteğinizi esirgemeyin. Videolara like atmanız çok önemli. Ve arkadaşlar şundan da bahsedeceğim. dört bin sekiz yüz üzeri takım gücü olan herkes bana istek atsın. Ben bugün arkadaş listesini tamamen sıfırlayacağım bu videoyu çektikten sonra. dört bin sekiz yüzün üzerinde e, takımı olan herkes, dört bin sekiz yüzün üzerinde takımı olan herkes lütfen arkadaşlık, arkadaşlık isteğini bana atsın. Kadrolarınızı yorumlayacağım ve onu da facecam'le yor-, yorumlayacağım. Yani tepkilerimi, her şeyimi görebilirsiniz arkadaşlar. Çok kısa bir şekilde şundan bahsetmek isterim. Gelin arkadaşlar, benim I D'mi size söyleyeyim. Kullanıcı bilgilerimi sizler de oradan beni ekleyin. Sahip kimliğim. Burada arkadaşlar Konami I D'mi tekrardan söylüyorum. Neredesin Konami I D? Konami I D'nin burada yok mu ya? Buradan mı gösteriyordum ben? Sahip kimliği. Konami I D'm sekiz yüz sekiz üç yüz yirmi bir iki yüz yirmi. Takım gücü dört bin sekiz yüz üzeri olanlar lütfen istek atsın. Kadronuzu yorumlayacağım. dört bin sekiz yüz üzeri sekiz yüz sekiz üç yüz yirmi bir iki yüz yirmi herkesi oraya bekliyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde gelelim buraya. Öncelikle şurada kullanıcı bilgilerimden şu takımı hmm, arkadaşlık istekleri bayağı gelmiş. Hepsini sıfırlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlık isteğini, ondan sonra şey yapacaksınız. Ondan sonra bana e, istek göndereceksiniz. Hemen burada takım adını, pardon çok özür dilerim. Temel takımı değiştireyim. Ondan sonra gidelim. Ee, bir challenge yapacağız. Arkadaşlar şundan bahsetmek isterim ki lütfen ve lütfen kimse burada benim e, bilerek bir şey yaptığımı söylemesin. Matchday etkinliğinde hangi e, Türk kulübü geliyorsa ben onu oynuyorum. Bunu artık alıştınız. Artık işte abi niye Galatasaray seçiyorsun, niye Beşiktaş seçiyorsun işte demeyin. Hangisi geliyorsa onu seçiyorum. Beşiktaş kadrosu kurma challenge'da çok yakın zamanda gelecek. Bir hafta içerisinde onu da atmayı düşünüyorum. Hızlı giriş yaptık, çok konuştuk ama artık icraat vakti ve Galatasaray'ın rakibi bakalım kim olacak? Kadroyu kuralım. Evet, Belhanda gitti. Belhanda gittiği için Belhanda'yı oynatmak istemiyorum açıkçası. Gedson Fernandes oynayabilir. Kanada seni oynatacağım. Hmm, Ryan Babel'i bu şekilde oynatmak istemiyorum ama Mustafa Muhammed'i oynatacağım tabii ki de ve Emre Akbaba mı Feghouli mi? Yani bilemedim ya. Neyse, Mustafa Muhammed değil mi bu? Evet, Mustafa Muhammed'i oynatacağız. Onyekuru, Emre Kılınç'ı oynatacağım. Gedson Fernandes oynasın. Göbek kısmına ise oynatabileceğim oyuncu arıyorum ama galiba Feghouli'yi oynatacağım ya. Yok, Feghouli'yi de oynatmayacağım. Kimi oynatacağımı gerçekten çok şaşırdım. Arda oynasın hadi. Luyindama Donk ikilisini oynatacağım. Saracchi. Sağ bekim Lines. Tamam, fena değil. İyi bir kadromda var. Bu S F kim? Halil Dervişoğlu mu? Evet, Halil Dervişoğlu'ymuş. Yani Saracchi'm orada iyi. Dost pozisyonunda da oyuncum var. Taylan Antalyalı var. Kimleri alabilirim? Son olarak bakıyorum bakıyorum.
Yok abi, oynatacağım, oynatabileceğim gerçekten oyuncu yok. Belki sen olabilirsin. Kale kısmıyla değiştireyim ve DeAndre Yedlin. Ya Lines de çok iyi ama hadi şöyle bir Yedlin yapalım ya. Oyun pozisyonları otomatik yaptık. Arda oynatacağız. Göbek oyuncusu olarak hadi onayla diyelim. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Güzel bir maç olmasını bekliyorum. Matchday etkinliğinde gelen takımın kim olduğunu gerçekten ve gerçekten çok merak ediyorum. Hadi bakalım şansımıza kimler gelecek? Şimdi beklemeye devam edelim. İyi bir rakip gelsin, güçlü bir rakip gelsin. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Bayern'in gelir mi? Bayern gelir mi? Hadi bakalım. Güncelleniyor. Bakalım gelen takım Bayern soldaki takımlardan biriydi, Manchester United, Galatasaray. Güzel bir maç olması temennimiz. Ve bakalım Matchday etkinliğinin galibi kim olacak? İyi bir oyun ortaya koymaya çalışacağım arkadaşlar. Terim'in taktiği biraz sıkıntılı bir taktik. Çünkü gerçekten oynarken zorlanıyoruz ama Mustafa Muhammed'im var. Bakalım maça e, neler damgasını vuracak. Elimden geldiği kadarıyla oyunu efektif oynamaya çalışacağım. Bakalım, beklemeye devam edelim. Videolarımız güzel izleniyor. Desteğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim.
So perfect blue skies, almost open, beautiful sunshine.
İşte kadrolar. Uga Buga stadı, grup maçı.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Rakip Manchester United.
Backdrop here, picturesque, idyllic.
Manchester kırmızı mı yoksa mavi mi tartışmalarında Manchester City iki sıfır yenmişti.
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the levels down by more than a Cavani with a shot!
Şimdi bu arada benim ayarlarda sıkıntım var bilmiyorum ama çok tehlikeli geldi. Marcao Teixeira. Çok kısa bir genel ayarlarında sıkıntım var, anlamadım ya.
Real chance and a real let-off.
Görünüm bana bir tuhaf geldi gibi ama. Yok galiba iyi. Arda pası. DeAndre Yedlin çizgiye mükemmel pas. Emre.
Keeps it from behind, gets away from his opponents.
Çekersin Emre. Çok güzel bir pas mı? Ah, orada Mustafa Muhammed'e gelecek ki.
Is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again.
Saracchi pası. Greenwood. Sert bir hareket. Kırmızı gelir mi?
Certainly correct there. It's a free kick.
Hiçbir şey vermemek nedir?
Two, I think. Yes, it is.
Ya hiçbir şey vermemek nedir? Marcao.
Marcao Teixeira.
DeAndre Yedlin.
Yedlin.
Çok güzel. Emre Kılınç pası bomboş. Mustafa'ya gelmedi.
To be done.
Oyuna çok efektif başladık. Hakkını verecek gibiyiz. Arda iyi keserse Rashford orada bomboş. Mustafa'ya gelmedi. DeAndre Yedlin.
Perez attempts a clearance.
DeAndre Yedlin gene gol yok. Şimdi kontra şansı.
No, that's not the ball he wanted.
Donk ne yapıyorsun Donk? Şimdi çok kötü çıktılar. Taylan.
Cavani hits that long.
Marcao'ya doğru. Marcao, Greenwood.
Greenwood! It's Greenwood!
İnanılmaz bir kurtarış Donk.
Ball's come loose!
Şimdi hızlı çıkacağız işte. Pası Arda'ya. Arda çık.
Arda Turan.
Emre. Emre gene istediğim gibi çıkamadım ya. DeAndre Yedlin.
Yedlin gets It back.
Marcao.
Marcao Teixeira.
Emre Kılınç. Emre abi ben pasları niye sıkıntılı atıyorum ki?
Cavani.
Bir tane arkadaşım çok uzun oynuyorsun demişti de arkadaşlar bu benim oyun stilim genelde öyle.
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Şimdi çıktık. Çok güzel Mustafa Muhammed'e doğru Mustafa.
Yedlin drives it forward.
Mustafa Muhammed.
Has a pop!
Mustafa Muhammed. Kral attı.
Goal! Galatasaray!
Mustafa Muhammed Manchester Galatasaray mücadelesinde gol Mustafa Muhammed'den geldi.
Galatasaray are really counting on that quick passes ability. We're talking synergy, interception to the back of the net, counter-attack
bir sıfır. Bu arada dün bir Dream League Soccer finali atmışım kanalıma. Onu mutlaka izleyin. Böyle bir şey yok gerçekten.
Galatasaray themselves into the lead.
Taylan.
Still a fragile lead, though.
Taylan.
They can't afford to sit on this.
Mustafa gelir mi? Gelmedi. Phil Jones. Şimdi iyi çıktı. Bomboş.
It's a problem. Cavani!
Muslera. Büyük hata.
Oh, taken with style!
İnanılmaz bir hata yaptık. Skor bir bire geldi.
Manchester United are back on level terms.
Edinson Cavani. Çok büyük hata yaptım orada.
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
Çıkarmamam gereken bir pozisyondu. Ama işte.
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and, and good understanding to pull it off.
Getson. Getson. Getson Mustafa'ya doğru. Mustafa uzun topları etkili kullandığımı bildiği için.
That has certainly made things interesting.
O da bu arada uzun topları çok büyük hata.
Yeah, it's always a dangerous time when you just score.
Çok büyük hata ancak resmen topu önüme yuvarladı.
You can easily lose focus and panic and get pegged back again.
Arda pası. Taylan. Mustafa. Emre. Çok güzel pas Mustafa Muhammed'e doğru.
He's going for goal!
Mustafa Muhammed. Neler yapıyorsun sen?
Goal! Galatasaray!
Neler yapıyorsun sen? iki bir.
And again they hit the front.
Deplasmandayız ama öndeyiz.
Rarely outwitted one-on-one. Once more, he gets the better of the keeper.
Taylan.
Well, how's that for composure, Peter?
Taylan geç kaldın Taylan.
You could see the keeper tried to put as much pressure on him by staying upright, but it didn't faze him, not in the slightest.
Güzel pas Gedson'a gelir mi? Gelmedi. Pogba. Tekrardan Taylan. Taylan hata yaptı. Ryan Donk kanattan gelecek. DeAndre Yedlin bırakır mı? Marco Teixeira pası Arda'ya.
Galatasaray go into the lead.
Arda'dan Emre'ye. Emre Taylan. Onyekuru. Maç başından beri ilk kez geldi. Onyekuru neler yapıyorsun? Gitmen gerekiyor artık ancak. Onyekuru topu taktı.
Tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Gedson mı? Van Bissaka mı? Van Bissaka daha hızlı bir oyuncu.
Well, they say that your front lads should be the first line of um, stopping the opposition.
Saracchi orada. Taylan. Çok güzel verdi Arda.
I think he's taken it to another level with his desire to get back and, and he's tried one.
Ondan Emre'ye. Emre. Bir falsolu şut. Kaleci Sergio Romero'yu etkileyemeyecek zayıflıkta bir şut.
Well, he doesn't need a second invitation even from that range.
DeAndre Yedlin ilk yarı biter mi? Taylan. Taylan. Şimdi çok tehlikeli bir pas.
Ball through needs to be good here.
Saracchi. Golü yedik mi?
What a it's Greenwood!
Golü yedik mi? İlk yarı bitti.
A really close shave and last action of the first half.
İnanılmaz maç. <clears throat> iki bir öndeyiz. Toplu oynama yüzdemiz daha iyi ama rakibim de gerçekten çok zorlu.
Half of football, three goals and just one separate.
Mustafa Muhammed oyuna şu an için damgasını vurdu.
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have provided Ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them.
Bakalım. Zor maçlar devam edecek. Şimdi e, benim taktiği biliyor. Ama bu sefer ben öyle oynamayacağım. Marcao. Uuu, hataya bak.
Bruno Fernandes with a definite foul there.
Faul. Bruno Fernandes faulü yapan oyuncu oldu. Arkadaşlar şu an için önde oluyor oluşum gerçekten beni çok mutlu etti. Hemen Marcao'yu oynayacağım çok hızlı şekilde. Marcao kanada oynayacak. Saracchi. Ondan Gedson'a. Gedson. Emre Kılınç. Böyle mi falso vurur Emre?
Relief, it just needed better contact.
Çok kötü bir falso.
Uh, I think a little eagerness just got the better of him. He may have been thinking about back page headlines.
Evet, Ryan Donk indirirsin abim. Henry Onyekuru. Onyekuru'yu hiç kullanamadık, fark ettiniz mi?
Wan-Bissaka.
Aslında onun kanadından çok oynamadım.
Pogba.
Daha çok Mustafa'yı oynatmaya çalıştık.
A mixture of good defending and indecisive passing.
Saracchi. <clears throat>
No progress. Onyekuru.
Çok güzel.
Jones up well and cuts it out.
Saracchi'ye doğru. Yani Saracchi diyorum, Mustafa Muhammed'e doğru ama istediğimiz şekilde gerçekleşmedi. Top bizde.
Very well to intervene.
Marcao. Çok güzel yere gönderdi Saracchi'ye. Saracchi'den Gedson'a. Gedson. Onyekuru'ya. Onyekuru.
Gets the better of his man.
Onyekuru. Orada Wan Bissaka'ya takıldık gene. Gene Onyekuru. Abi Onyekuru'yu neden efektif kullanamıyorum ki?
Bruno Fernandes looks to dink one in.
Çok iyisin. Çok iyisin be Muslera.
Get that clear.
Harbiden çok iyisin. Şimdi DeAndre Yedlin'e.
Yedlin does have an assist to his name.
Yedlin. Yedlin. Niye hata yaptım? İkinci yarı biraz e, affedersiniz ama kendimi aptalca oynuyormuş gibi hissettim.
And it's Rashford. Now it's Martial.
Şimdi Martial pası. Mason Greenwood çok tehlikeli geldi.
Martial. Martial!
Hata yaparsanız, kendinizi aptal gibi hissederseniz böyle golleri yemeniz çok normal.
What a fabulous game this is.
Skor iki iki.
It just keeps getting better and better.
Çok büyük hatalar yaptım. Gerçekten çok büyük hatalar yaptım.
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
Yani oyuncu değişikliği yapacak. Ben de yapacağım. Özellikle Arda'nın çok kötü oluşundan dolayı Arda oynatmak istemiyorum.
Well, was there ever any doubt? It made it look like he's done it over and over and over again, and he has.
Hatta aynı şekilde Emre Kılınç'ın da kötü olduğunu düşünüyorum. Dost'taki kim bu? Yok. Yani bilemedim ya. Başka kimi alabilirim ki? Ya çok kötü ya. Bizim şey çok kötü. Bizim oyuncunun ismi neydi? Onyekuru'yu iyi kullanamıyorum. Mustafa Muhammed Mata ile değişiklik yaptı.
What changes here from both sides, in fact.
Bu arada alternatif forvetim de yok. O da çok ilginç.
Quite a thriller this one's become.
Feghouli.
Yeah, for me, both sides are strong match.
Feghouli mükemmel pas Onyekuru'ya. Onyekuru vur artık.
Equally good player to
Onyekuru vuramadı. Şimdi Mustafa'ya. Arda. Tekrardan Gedson.
Jones puts it away.
Arda Turan. Gelmedi top. Tehlikeli. Taylan. Gedson'a hemen. Kanada oynaman lazım Taylan. Şimdi çıkardık. Onyekuru bomboş.
Nice little flick.
Onyekuru. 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 İnanılır gibi değil.
Oh, just that convenient finish.
Neleri harcıyorsun Onyekuru?
Onyekuru worked a Lovely solo run and effort, Peter.
Neleri harcıyorsun?
He should go solo again for me.
Marcao. Tehlikeli geldi. DeAndre Yedlin.
Rashford.
Alırsın Yedlin.
He's left his man. Tries a shot!
Abicim. Muslera orada hata yapıyor. Yani hata bende arkadaşlar. E, tuşları bazen kaleci çıkarttıracak şekilde yaptığım için sıkıntı yaşıyorum ama çok büyük hatalar yapıyorum abicim.
It's a very watchable game, isn't it? Any goal from here could, could well be the winner.
Yani şu maçı Onyekuru git ya.
Looks to clip it forward.
Ah Onyekuru ah.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Skor halen istediğimiz seviyede değil.
This game could yet yield a winner.
Tabii ki de bundaki temel sıkıntı bizde. Çok güzel diyecektim ama orada çok güzel kelimemiz anında kesildi.
Rashford.
Ya ben neden tuşları e, istediğim gibi algılayamıyorum ve oynayamıyorum şu an için anlamadım.
He's got through.
Saracchi pası.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Getson. Abicim böyle bir şey yok. Çık Ryan Donk. Çık. Marcao önünü uzatacak.
Through needs to be good here.
Bomboş gelecek.
Good ball.
Marcus Rashford.
Goal! Goal!
Dakika doksan.
Look who gets the final say!
Hatalı oyun. Tamamen hatalı oyun.
And talking about rising to the occasion, supporters have gone absolutely sleepless here, and the way this game was shaping, one of the big names just to deliver something, anything, and the timing couldn't be better.
Başka açıklaması yok. Çok kötü oynadım ilk yarı, yani ikinci yarıya. İlk yarı takır takır top oynayan ben. İkinci yarı nedense modumu düşürdüm. Ya maalesef maçtan da mağlubiyetle ayrıldık. Bunun başka açıklaması olamaz.
Oh, beautifully dispatched.
Şimdi Onyekuru.
There was no reaching that.
Ya pas atıyorum ben.
You know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it. And that was a good example. Great contact.
Denilecek çok fazla bir şey yok ya.
And
Gerçekten yok.
So that's it. It is all over.
Yani bazen hatalı oyun size mağlubiyeti getirir.
Galatasaray stop.
İlk yarı elli yediye kırk üç oynadım.
The end, how they lost.
İkinci yarı elli sekize kırk iki olmasına rağmen rakibe çok pozisyon verdim ve çok hatalı oyun oynayarak ilk kez bu kadar kötü bir maç sergiledim.
Thought momentum.
Gene de güzel bir maç olduğu için sizlerle paylaşma ihtiyacı hissediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.